Penis boyunun uzatılıp uzatılamayacağına dair birçok soru gelmekte. Bununla ilgili özellikle internette çok sayıda reklamlarla kişilere ulaşılıp işte jeller, haplarla penis boyunda beş santim, altı santimlik uzatmalar yapıldığına yönelik e, bilgiler vardır. Fakat bunların doğruluğu söz konusu değildir. Penis boyu herhangi bir şekilde ilaçla beş santim, altı santim uzatılamaz. Dünyada böyle bir şey yoktur. Çünkü uluslararası kongrelere gidiyoruz. Her türlü e, bilgilerle biz e, üroloji doktorları olarak haşır neşiriz ve böyle bir bilgi söz konusu değil. Penis boyu ancak e, hormonal problemi olan hastalarda bazı hormon takviyeleriyle belli oranda bir iki santim belki uzama olabilir. Onun haricinde ilaçlarla normal gelişimini sağlamış erişkin bir kişide penis büyümesinin sağlanması söz konusu değildir. Bunun haricinde çeşitli uygulama ve egzersizler öneriliyor internette. Penisi çekme, germe. Bu tür uygulamalar penisi uzatmak yerine penisin fonksiyonunu bozabilir. Yani sertleşme sorunu çıkartabilir. O yüzden penis kristal gibi bir organdır. Çok hassastır. Çünkü bir görevi orada kanı hapsedip sertleşme fonksiyonunu sağlaması gerekir. Buna yapılacak her türlü sert, e, ters hareketler bu fonksiyonunu, görevini yapmasını engelleyebilir ve kişide e, sertleşme ile ilgili sıkıntı çıkabilir. O yüzden internette görülen çekme, germe e, tarzında uygulamaların da yapılmasını önermiyoruz. Normalde penis uzaması için bizim hastalara önerdiğimiz şey bir tek vakum pompası. O da mutlaka bir hekimin gösterdiği şekilde belli bir süre kullanılabilir. Bu yapılabilir. Bunun haricinde ise cerrahi olarak ameliyatla uzatma yapılabilir. Ameliyatta da kesinlikle böyle beş altı santimlik bir uzama yapılması şu anki teknolojiye göre söz konusu değildir. Sadece üst tarafında, penisin üstünde kasık bölgesinde bir bağ vardır. Süspansuar bağ dediğimiz o bağ kesilerek V Y plasti veya Z plasti denen bir cerrahi teknik uygulanarak peniste bir iki santim, en fazla iki santim bir uzama sağlanabilir. Bunun haricinde efendim dört santim uzatma, beş santim uzatma, bunlar söz konusu değildir. Bunlara e, kimsenin inanmaması gerekir. Kalınlaştırma ile ilgili ise cerrahi yöntemle penis içerisi cilt altına e, yağ enjeksiyonu ve bazı dolgu maddeleriyle kalınlaşma yapılabilmekte. Bunda aslında uzatmaya göre daha yüz güldürücü sonuçlar elde edilmektedir. Bunda da özellikle kişinin kendi yağ dokusundan elde edilen ve özellikle ince hale getirilmiş, ince partiküller haline getirilmiş yağ dokusuyla yapılan kalınlaştırmalarda hasta memnuniyeti daha fazla olmaktadır. Yani bu anlattıklarımızdan e, herkesin kafasında kalması gereken Son bilgi olarak internette verilen, uzatma sağlayan, büyüme sağlayan hiçbir ilaç, krem tarzı uygulamalara inanmamaları gerekiyor. Eğer boyla ilgili bir sıkıntı duyuyorlarsa mutlaka üroloji doktoruna başvurmaları gerekir. Ameliyat kararı verildiğinde de ya üroloji doktoru veya bu konuyla uğraşan plastik cerrahi hekimleri tarafından cerrahi prosedürle uygulama, e, uzatma ve kalınlaştırma işlemi yapılabilmektedir.